Anadolu'nun en eski medeniyetlerinden biri olan Hristiyanlığın kadim cemaati Süryanilerin tarihine doğru bir yolculuk yapacağız. Süryaniler köken olarak Hazreti Nuh'un oğlu Sem'e dayanır. Semitik ırka mensup bu topluluğun yerleşim alanları genellikle Mezopotamya bölgesiydi. Bu geniş coğrafya üzerinde beş bin yıllık geçmişe sahiptirler. Süryanilerin ana dili dünyanın en eski dillerinden biri olan Aramice'ye dayanır. Kutsal kitapların birçok bölümü de bu dille yazılmıştır. Kutsal İncil'in Matta bölümü gibi. Hristiyanlık tarihinde ilk ayinin Kudüs'te Süryanice yapılması, Hazreti İsa'nın öğrencilerinin de bu dili kullanmaları gibi. Süryaniler Mezopotamya'da kitlesel olarak Hristiyanlığı benimseyen ilk toplumdur. Dünyanın ilk üniversitesi olan Harran Üniversitesi'ni de Süryani bilginler kurmuş. Dönemin Yunan filozof ve bilginleriyle Arap bilginleri arasında köprü olan da yine Süryani bilim adamları. Yakın tarihe geldiğimizde Güneydoğu'ya ilk matbaayı getirenler yine Süryaniler. Konuyu araştıran arkeologlar bu konunun derinlemesine incelenmesi gerektiğini, çünkü buluntuların dünyayı hayranlığa sürükleyebileceği iddiasında. Suriye sınırındaki Antakya kentinde Süryani kültürünün izini sürmeye devam edeceğiz. Burası Hatay adı altında geçmişi çok eskilere giden bir Akdeniz kenti. Antakya Süryani Patrikhanesi yüzyıllar boyunca evrensel patriklik merkezi olarak öne çıkmış. Bu da Arami Süryanilerin Hristiyanlığın önderleri olan İsa'nın elçilerini bağırlarına basmalarından kaynaklanıyor. Dönemin Antakya'sı, pazar kaygısı ve siyasi sebeplerden dolayı Helenistik kültürü önde tutan fakat bunun yanında Süryani kültürünü de koruyan önemli merkezlerden biriydi. Antakya, Hristiyanlık döneminin altıncı yüzyılına kadar patrikliğe ev sahipliği yaptı. Siyasi dayatmalara, Roma'nın kaprislerine, Bizans'ın oyunlarına rağmen Antakya, Süryani Ortodoks Patrikliği'nin yönetim merkezi ve kilise başkenti olmaya devam etti.
Doğu'nun kilisesi olan Süryani Kilisesi, iman ülküsü, dogma ve liturji alanında verdiği din kültür hizmetleriyle Hristiyan inanışının sancağını elinde tuttu. Kadim bir kültürün anlayışını ve Hristiyanlık öğretilerini bir potada birleştirmiş, kendine özgü yolunu kadim tarihinin renkleriyle bütünlemiş. Diğer pagan toplumlar arasındaki Hristiyanlık inancının öncüsü olan Süryani Kilisesi, aynı zamanda değişik etnik kökenlerden gelen insanları çatısı altında barındırmayı başaran ilk Hristiyan kilisesidir. Tarihlerine daha yakından bakıldığında Süryani bilginlerinin dil bilgisi, hitabet ve şiir gibi filoloji bilimlerinde yoğunlaştıkları görülüyor. Bunun yanında mantık, felsefe, tabiat bilimleri, matematik, astronomi, jeoloji ve tıpla da uğraşıyorlardı. İnanç temelinde incelediğimizde Süryanilerin Aramilerin içinden doğarak sonrasında ayrıştıklarını görüyoruz. Aramiler putperest bir halktı. Bunlardan bazıları havarilerden Şemun Petrus yani Saint Pierre ve arkadaşı Thomas'ın telkinleriyle Hristiyanlığı kabul ederek putperest ırktaşlarından ayrıldılar. Süryani adı altında yeni bir mezhep kurdular. Hristiyanlığı Suriyeli Havari Şemun Petrus ve Havari Thomas'tan öğrendikleri için kendilerini bu müjdeci havarilerin ülkelerinin ismi olan Ruriyan yani Suriye, Suriyeliler şeklinde adlandırdılar. Özellikle kendilerini ırktaş oldukları putperest Aramilerden ayırmak için de bu yeni ismi benimsediler. Çünkü yeni Hristiyanlar Arami kelimesini putperestlikle özdeş görüyorlardı. Hristiyan Aramiler dünyadaki ilk ve en eski Hristiyan topluluğu olmalarından dolayı Süryani Kadim yani eski Süryaniler olarak da adlandırılır. İlk dini merkezleri belirttiğimiz gibi Antakya'dır. Süryani Kadim cemaati, hakimi mutlak, güçlü, kudretli ve yaratıcı olan tek Tanrı'ya inanır. Tanrı'da üç sıfatın bulunduğuna inanırlar ve bu üç sıfatı vahdaniyet yani birliğe sığdırırlar. Bu sıfatları şöyle özetleyebiliriz. Ata Allah yani baba, Kelam Allah yani oğul, Ruh Allah. Burada üç Allah'tan değil, bu üçlükten oluşan uluhiyet, tek kudret ve tek tabiat içindeki tek Allah'tan bahsedilir. İbadet şekillerinde yedi farz namazı ve kırk günlük oruç vardır.
Süryaniler Tanrı'nın ilk insan olan Adem'le Süryanice konuştuğuna ve bu yüzden kendisine Süryanice kırmızı çamur anlamına gelen Adem adının verildiğine inanırlar. Kadim Süryani halkı sanatı, ilmi ve gelenekleriyle özgün formlara sahip olan desenleri barındırır. Milattan önce başlayan yolculuklarının en önemli durağı Anadolu'dur. Süryani ismi Hristiyanlıktan eskidir ve Asur tabletlerinde izlerine rastlanır. Yani altı bin yıllık bir geçmişe sahip olduğu düşünülen Süryaniler, günümüzde Asurluların, Keldanilerin, Babillilerin, Sümerlilerin ve Aramilerin devamı olarak görülür. Süryaniler inançları doğrultusunda yürüdüler ve Antakya, Urfa, Mardin civarlarına yerleşip ilk kiliselerini kurdular. Kadim medeniyetlerinin izlerini, motiflerini de daima beraberlerinde götürdüler. Anıtlı köyünde yer alan ve Süryanilerin Mor Gabriel Manastırı'ndan sonra dokuz asır boyunca metropolitlik merkezi olarak kullandığı Mor Sobo Katedrali ile Meryem Ana Kilisesi gibi. iki bin yıllık anıtın üzerine kurulmuş olan Meryem Ana Kilisesi'nin dünyada başka bir örneği yok. Meryem Ana Kilisesi'nde haçın üzerinde İsa'nın ruhunu betimleyen güvercin figürü vardır. Bu bölgede ve dünyadaki kiliselerde bunun bir benzeri daha görülmemiştir. Süryani eserlerinden dokuzu iki bin yirmi birde UNESCO'nun Dünya Mirası Geçici Listesi'ne girmiştir. Bunlar Mardin'de bulunan Mor Sobo Kilisesi, Meryem Ana Kilisesi, Deyrul Zafaran Manastırı, Mor Gabriel Manastırı, Mor Abay Manastırı, Mor Lozor Manastırı, Mor Yakup Manastırı, Mor Azozo Kilisesi ve Batman'da bulunan Mor Kuryakos Kilisesi'dir. En önemli Süryani merkezlerinden biri olan Mor Gabriel Manastırı, milattan sonra üç yüz doksan yedi yılında inşa edilmiş. Midyat'ın on sekiz kilometre doğusunda bulunmakta. Bir zamanlar burada geniş bir kütüphane ve binlerce öğrencinin eğitim gördüğü bir teoloji fakültesi varmış. Mor Gabriel, Süryanilerce çok önemli bir yapıdır. Güneydoğu'da yaşayan Süryanileri dini açıdan temsil eden metropolitin makamı buradadır.
Mor Sobo Kilisesi olarak bilinen katedral, döneminde bir bilim merkezi olmuş ve Orta Doğu'dan gelen öğrencilere burada eğitim verilmiş. Eski Anıtlı Köyü'nün büyük bölümü tamamen toprak altında ve arkeologlar tarafından keşfedilmeyi bekliyor. Tüm bu anlattıklarımız kadim Süryani tarihinin sadece çok küçük bir bölümü. Yolculuktaki duraklarımızdan biri de Mor Lozor Manastırı. Mardin Midyat ilçesine bağlı Mercimekli köyüne yaklaşık bir kilometre mesafede bir tepe üzerinde bulunuyor. Bu Süryani Manastırı yüksek bir sütunun üstüne çıkarak ibadet eden Amudilere ait bir inziva kulesine sahip. Telkari sanatı Süryanilerin yüzyıllardır yaşattığı en önemli el işçiliklerinden biri. Telkari'nin sözcük anlamı telle yapılan sanat demek. Süryaniler yüzyıllarca evlerinde şarap üretmişler. Daha sonraları bu işi profesyonel olarak da sürdürmüşler ve şarap fabrikaları kurmuşlar. Günümüzde ticaretten çok misafirlerine ikram etmek için şarap üretimi yapmaktalar. Mardin, Midyat ve diğer yerlerde görülen muhteşem taş işçiliğinin çoğu Süryani ustaların eseridir. Süryanilerin dinsel müziklerinin kaynağında da Eski Ahit yani Tevrat ve Zebur, Yeni Ahit, İncil ve Süryani Kilisesi azizlerinin yazdıkları metinleri görmekteyiz. Süryani Kilisesi makamları hayatın döngüsünü kapsayacak şekilde sıralanır. Meryem Ana, kutsallar, nedamet, dönüş, haç, atalar, ölüler gibi. Bu sıralama kilise teolojisine uygun şekilde sekiz makamdan oluşur. Sekiz sayısı Süryani Kadim Ortodoks Kilisesi açısından önemli bir sembolizm. Kilise yıllık ritüellerini de bu sekiz makamın karşılık geldiği bir anlatı ve düzen içerisinde gerçekleştiriyor. Bilindiği gibi sayı sembolizmi içerisinde yedinin temel bir yeri vardır. Bu sayı güneş takviminin haftayı, ayı, mevsimi, yılı oluşturan döngüsünün en küçük parçasıdır. Bu sayıdan yani yediden ibaret günler içinde bir insanın doğumu, büyümesi, olgunlaşması ve ölümü Süryani inanç müziği içerisindeki makamsal anlamlarla resmedilmektedir. Tanrı'nın görünmeyen lütuflarını imanlılara görünen vasıtalarla ve sembollerle aktaran gizlerin sayısı da yedidir. Bu rakam Pisagor'un ses sisteminde bir oktavı oluşturması gibi Yunan kilise modları sayısıyla da örtüşmektedir.
Sekize gelince, Süryanilere göre sekiz, yeni hayatı, yeni başlangıcı ve ebedi döngüyü ifade ettiği için yedi artı birdir. Dolayısıyla doğum, yaşam ve ölüm gibi insanın yaşamsal evreleri yedi ile, ölümüyle ebedi istirahate geçeceği dünya ise sekiz ile betimlenmektedir. Süryaniler yedinci yüzyılda Arap fetihleri sırasında Müslümanlarla işbirliği yaptılar. Antakya, Urfa, Harran, Halep, Rakka ve Kınnesrin'de bulunan manastırlarda geçici merkezler kurdular. Bizans Ortodokslarının saldırıları yüzünden dönemin patriği daha doğuda bulunan Mardin yakınlarındaki Deyrul Zafaran Manastırı'nda yaşamaya başlar. Ondan sonra gelen patrikler de aynı manastırda oturmaya devam edince Mardin, Süryanilerin merkezi haline gelir. on sekizinci yüzyılda bir grup Süryani Roma Katolik Kilisesi'ne katıldı. Bunlara Katolik Süryaniler denir. bin sekiz yüz kırk beşte Osmanlı Devleti bu halkı yeni bir kilise olarak tanıdı. Mardin'de yapılan patrikhaneye yerleştiler ve bu bina günümüzde Mardin Müzesi olarak kullanılmakta. bin iki yüz doksan üçten bin dokuz yüz otuz ikiye kadar Deyrul Zafaran'da kalan Ortodoksların patriklik merkezi baskılar yüzünden Şam'a nakledildi. Yine aynı durumda olan Katolik Süryanilerin patrikhanesi de önce Musul'a, sonra Halep'e, son olarak da bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Beyrut'a taşındı. Günümüzde Suriye, Lübnan, Ürdün, İsrail ve Hindistan'da, Türkiye'de ise yoğun olarak Mardin'de yaşamaktalar. Mardin'in çevre illerinde de küçük Süryani toplulukları bulunmakta. Süryaniler doğulu ve batılı diye ikiye ayrılmışlar. Doğu Süryanileri kökenleri Urfa Kilisesi'ne dayanan ve Asur soyundan gelen Nasturilerdir. Batı Süryanileri ise tarihi Antakya Kilisesi'ne dayanan ve Arami soyundan gelen Süryanilerdir. Bugünlerde göç nedeniyle İstanbul'da da bir Süryani topluluğu oluştu. Artık Ankara, İzmir gibi tüm büyük kentlerde de Süryaniler yoğun şekilde yaşamaktalar. Yurt dışındaki en büyük topluluk İsveç'te bulunuyor.
Günümüzde Türkiye'deki Süryani nüfusu on beş bin civarında. Bunun yaklaşık iki bin beş yüzü Güneydoğu'da, on bini ise İstanbul'da yaşadığı tahmin ediliyor. Süryanilerin tarih boyunca iç içe yaşadıkları halklarla uyum ve işbirliği içinde oldukları görülüyor. Bu senkronizasyon zamanla özgün geometrik motifler taşıyan bir örgüye dönüşüyor. İşte kadim Süryani medeniyeti de böylesi derin bir kültürü, desenleri, tecrübeleri, sanatıyla kendi içinde harmanlamış ve milattan önce başlayan bu yolculukları esnasında ilham verici kadim izler bırakmıştır. Süryanilerle ve Anadolu'nun kadim halkları ile ilgili anlatılabilecekler elbette bunlarla sınırlı değil. Anadolu ve Mezopotamya topraklarında kadim kültürün izini sürmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla aslında henüz sözün başladığı yerdeyiz.